Merhabalar, Eksperimİlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün size Opel Corsa'yı tanıtacağım. Biraz ağzımda problemler var. Bir diş ameliyatı oldum. Kusura bakmayın. Evde de dedim ki ya oturuyordum, dedim ki ya şu videoyu yapmam lazım, yapmam lazım. Çünkü bu videoyu çok isteyenler var. Bugünkü konumuz teknik video. Yani bu araçların kronik ve bu bir araç tanıtımı değildir. Özellikle söyleyeyim. Bu araç tanıtımından farklı teknik ve kronik bilgiye dayalı bir video olacak. O yüzden bizi keyifle ve not alarak izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun şimdi Opel Corsa'yı tanıyalım. Merhabalar tekrardan. Opel ile ilgili videolarımız vardı zaten ama uygulama olarak size de göstermek istedim. Teknik videolarımız var ama bu araçla ilgili bugün tamamen bilgileri vermek istiyorum size. Bu araç, öncelikle başlayalım. Bu Opel Corsa'nın C kasası diye geçer. 2001 ile 2006 yılları arasında üretilmiştir. 2001 yılında tam otomatik 3 kapılı hatchback coupe modeliyle girdiler. Ondan sonra 2002'den sonra farklı motor seçenekleriyle denendi. Bu motor seçenekler içinde 1.0 3 silindirli 12 valflik bir motor var. Ondan sonra 1.2 16 valf, 1.4 16 valf diye devam etti. Bir de arada 1.3 dizel olarak bir motor seçeneğiyle çıktı. Ve burada artık şanzımanları ikiye ayrıldı. Çünkü tam otomatikte yakıt olaylarından dolayı eski Corsa'daki şanzıman aslında aynısı hemen hemen kullanıldı. Yakıtın çok fazla yaktığından o dönemdeki araçlar zaten 4 ilerisi olduğu için biraz çok yakıyordu. Yarı otomatik teknolojisine Corsa'da girdi. Easytronic dediğimiz bir şanzımanla girdiler. Bu tıpkı Punto'lardaki gibi, Linea'lardaki gibi, Dualogic dediğimiz, Toyota'lardaki gibi multimode dediğimiz MMT şanzıman gibi Easytronic'le girdiler. Şimdi bu araçlarda Easytronic'lerde 1.2 ve 1.4 ve de 1.0 motorlar var. Öbüründe dizelinde sadece 1.3 seçeneğiyle girildi. Burada önemli bir ayrıntı yapalım. İki tip şanzıman kullanıldı. Tam otomatikleri gene 1.4 motor olarak 16 valflik o seçenekle girildi. Bu yarı otomatik seçenekli bir araçlardan birisi. Ve en fazla adet satan da 1.2 ve 1.4'leridir. Easytronic'lerdir. Çünkü çok fazla adet üretildi. Bunların üretilme nedenleri de şöyle. Yani dediğim gibi öbürleri tork konvektörlü 4 ileriydi. Bunlar Easytronic dediğimiz yarı otomatik 5 ileri. 5 ilerinin yakıt anlamında biraz daha tasarruflu olması, yokuşlarda size hakimiyet vermesi, yani vites düşürüp vites yükseltebilmeniz, öbür tork konvektörlü gibi değil, daha farklı olması bayağı bir artı sağladı bu araçlara. O yüzden de çok fazla tutuldu. Özellikle bu Easytronic modellerinde, yani teknik açıdan da çok doludur bu araçlar. Şimdi ben teknik anlamda bazı detayları da size vermeye başlayayım motor seçenekleriyle.
Bu araçlarda en çok direksiyon kutusu problemleri yaşanıyor. Direksiyon kutuları hemen hemen çoğunun bozulur. Amortisör kafalarında bir problemler olur. Ses yapar. Hatta şu noktalar size gösterebilirim. Ses yapar. Onlardan dolayı şey yapabilirsiniz. Hani sizi rahatsız edecek. Termostatlarında genelde bir arıza oluyor. Bazen termostat ısıları yükselmiyor ve sorunlar oluyor. Kalifer peteğinde gene aracın sorunlar olabiliyor. Klimada sorun yaşamayan yoktur zaten. Klima ve petek sorunu. Klimalarında bunu birazdan anlatacağım size. Klima peteğiyle de sorun oluyor. Klimanın kendi kompresörüyle de ilgili sorun oluyor. Klima kafası arızaları oluyor onlarla ilgili ve rolantilerde bu arabalarda bir dalgalanmalar olur. Rolantide giderken böyle aracı kırmışta durduğunuz zaman falan dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Bunların hepsinin nedenlerini şimdi birazdan söyleyeceğim. Üst kapağında ve de yağ kaçırmalar olur ve en önemlisi F arızası dediğimiz şanzıman arızası olur. Yani üst kapak dediğim şu gördüğünüz gibi şurada bir terletme oluyor. Genelde bu çoğu araçlarda olabiliyor. Hava akış metresi genelde arabanın rolanti dengesi de size hatırlatayım. Şurada bir hava akış metresi var. Onu temizlediğiniz zaman aslında sorun yaşamazsınız. Genelde arızaları bunlardan olur. Bir de bu boğaz kelebeği dediğimiz boğaz kelebeği genelde bu araçlarda bu boğaz kelebeklerinde işte rolanti dalgalanmada balta spreyiyle falan ustalar temizler. Belli bir düzeyde verim alınır ama kronik olarak bunlardan size bahsedebilirim. Ve bu araçlarda easytronic olduğu için en önemli sorun F arızası dediğimiz bir arızadır. F arızası ile ilgili zaten videom var. Onları da kanaldan bakabilirsiniz. Şanzımandan baskı balata kavramasından ya da robottaki kömür bitmesinden genelde olur ama F arızası tam anlamıyla şanzıman arızası da diyemeyiz. Çünkü elektroniksel akü de bitse F arızası olarak atabilir. Bu gibi sorunlar oluyor. Genel olarak teknik açıdan bu araçlarda bu sorunlar olur. Ha diyeceksiniz ki ya bu aracın peki teknik anlamda artıları nedir? Artıları da çok fazla. Nasıl artıları çok fazla? Bu eko motor diye geçer. Eko motor olması az yakması demek oluyor. Yani bu araçlarda gerçekten farklı bir teknoloji uygulanmış. O modellere göre çok az yakan bir araç. Gene artılarını sayarsam bu araçta eko motor olmasının dışında 5 ileri olması, işte o easytronic dediğimden dolayı yakıt anlamında çok fazla bir artısı var bu aracın size söyleyebileceğim. Ondan sonra yani malzeme kalitesi bu araçlarda çok iyi. İyi ısıtır bu araçların kalifer sistemi çok iyidir aslında. Yalıtımı iyidir. Yol tutuşu süperdir ve en önemlisi bu yarı otomatik seçeneklerinde trigerleri zincirlidir arkadaşlar. Trigerleri zincirli olduğu için de çok faydalıdır. Yani bu kopma işte triger ile ilgili büyük masraflarla bunda karşılaşmazsınız. Böyle dizel çalışır gibi şıkırtılar duyarsınız bazen. O şıkırtıları duyarsanız işte bu triger zincirinin hafif hafif boşluk yaptığından boşluk yapmasıyla alakalı bir şeydir.
Burada bir önemli not daha düşelim. Triggerle eğer ki böyle bir triger değişimiyle ilgili bir şey söz konusuysa aracın bakımını yapmayın. Yani yağ bakımı geldiği zaman bunu yaparsanız daha iyi olur. Çünkü trigeri söküldüğü zaman bütün kartel sökülüyor. Alttan bütün mekanizması, antifrizi, devir daim değişeceği için bir araca ağır bakım yapılıyor ve bütün bakımları da yapılmış oluyor. O yüzden trigerle ilgili bunları da söyleyelim. Dediğim gibi bu araçlarda gerçekten Alman kalitesini hissedersiniz. Ön takımları da öyle kolay kolay hani diğer gruplardaki gibi Z-rodları falan çok fazla öyle bozan, çok fazla kronik sorunları olan, çok böyle hararetle ilgili sorunlar olan araçlar değildir. Ta ki LPG'ye kadar. LPG eğer kullanırsanız LPG'de biraz sıkıntı yaşama durumunuz olabilir. Çünkü üst siboplara biraz zarar verdiği için yağ yakması, duman atması gibi sorunlarla karşılaşabiliyor. Ama bu aracın dediğim gibi eğer ki siz böyle benzinli olarak sağlıklı bir motor kullanırsanız kolay kolay size sorun açmaz. Bir hatırlatma daha yapalım. Öbür 1.4 tam otomatik modellerinde triger kayışlı olduğu için onlarda zincirli değil kayışın değişmesinde fayda var diyorum. Size burada görsel olarak size anlatabileceğim çok fazla başka bir ayrıntı yok. Gördüğünüz gibi malzeme kalitesi, plastiğin bu araba hemen hemen 19 yıllık bir araç ama gördüğünüz gibi hiçbir yıpranma yok. Tabii ki bu kilometreyle de alakalı ama gene de araçta bir yıpranma yok. Şimdi diğer aksamlarına geçelim. Opel'in dış aksamında her kasasında, sadece bu kasası değil, bütün renklerinde yanmalar olur. Ta ki beyaz hariç. İşte bu araçta beyaz olduğu için bunu özel kılan şeylerden birisi de bu. Beyaz olması çok büyük artı. Yeni modellerine bile bakın, kesinlikle tavanda yanma vardır. Astralarda bile vardır. Boya konusunda Opel'de bir sıkıntılar yaşanmıştır. Bu araçta görüyorsunuz 19 yıllık bir araç ama en ufak bir solma yok. Kapalı garaj aracı da değil. Onun dışında klasik artık farlarında solmalar oluyor. Farlarının temizlenmesi ya da değişmesi gerekiyor. Bunlar normal şeyler. Burada artıları verirsek bu gördüğünüz gibi şu çıtalar ve şu dodikler çok fazla atma yapabilir ama bunlar çok ucuz malzemelerdir. Yani piyasada bolca var. Rahatlıkla alırsınız. Jant kapaklarını saymıyorum. Bu Essente'ye geçiyor. Bazıları çelik jantı falan oluyor. Kapakları zaten değiştiriyorsunuz. Dış anlamında burada size sorun yaratacak öbür modellerdeki gibi şu kapı kollarının deformeleri olsun, şu yan çıtalarda vesaire öyle kolay kolay soyulmaz. Bakın şu gördüğünüz fitiller bile arabanın sağlamca kalır. Öyle sorunlu araçlar değildir. Çoğu modelde Citroen C3 dahil birçok modelde şu üst bagaj çıtaları çatır çatır çatlayıp giderken bakın Opel'de halen taş gibi durur ve özellikle de şurada port bagaj bağlamak için kanal vardır. Pas tutmasın diye de burayı bu şekilde açmalı bir kapaklı yapmışlardır. Çok güzeldir bu anlamda da. Yan tarafında size kronik olarak şu olur bu olur diyeceğim hiçbir şey yok. Çok büyük bir artı daha veririm. Kolay kolay da bu araçların sac yapıları ve işte kaplamadan dolayı güzel bir galvaniz kaplamasından dolayı o zamanki tabii standartlarda ne üretildi tam bir kaplamasını bilmiyorum.
Ama çamurluk ağızları dahil kolay kolay böyle paslanmaz araç kazalı değilse. Bu şekilde de yan bölümünde bilgi vereyim. Şimdi arka tarafına geçelim. Şimdi aracın arka tarafından tanıtırsam size, arka tarafında kronik öyle arızalı bir araçlar değildir. Nadiren de olsa şu silecek motoru arıza yapabilir. Bunlar da oluyor. Bir de şunu yıkamadan unutuyorsunuz. Genelde bu kırılıyor. <laughs> Yani biraz o da sert, biraz daha malzeme. Aslında esnek ama sert buluyorlar. Biraz o kırılabiliyor. Onun dışında mesela Micra'larda falan şu arkaları falan paslanır. Bu araçlarda dediğim gibi oralarında da öyle pas olmaz. Gayet sağlıklıdır. Bak gördüğünüz gibi şu anda bu araba korunan bir araba değil. Dışarıda kalan bir araba. Ona rağmen hiçbir pas yok. Bunların sıkıntısı şudur. Şu panzolottur. Şu kırılır, içeri gider. Buna da emsalinde bir civata takıp buraya silikonla dayayabilirsiniz. Arkada çünkü tutturabileceğiniz bir diş yok. Yuvarlak. Aynı işi görür. Bunun da şuradan tırnağı atmış mesela. Bu artık bunlarda klasik. Başka o size burada sıkıntı yaratacak bir şey yoktur. Pistonları falan kolay kolay bozulmaz. Arka stopları öyle kolay kolay solmaz. Dediğim gibi modeline göre iyi tasarlanmış, Alman kalitesini işte buralarda öne çıkartıyor. Alman'ın kalitesini burada görüyoruz. Şimdi iç aksamıyla devam edelim. Şimdi aracın içine geçmeden önce bakın şu malzeme kalitesini size göstermek istiyorum. <laughs> Gerçekten Alman bunu yapmış ve 19 senelik bir araç. Şuralarında hiçbir çatlama, hiçbir emare yok. Malzemesinde soyulma yok gördüğünüz gibi. O kadar sağlam ve kaliteli yapılmış ve şu kapı sesini çoğu arabada duyamazsınız. Yani bu gerçekten bu aracın tokluğunu gösteriyor. O zaman da siz hani ufak bir arabaya binseniz bile size o güveni veriyor açıkçası. Bir de kronik sorunlarını göstereyim. Şu kumaş atmaları. Şuradan özellikle burada atar. Bu arkadaşlar arabanın hırpalanmasıyla alakalı değil. Bakın bunda atmamış ama çoğu %90'ında atar. Aynı şekilde arka tarafta da gördüğünüz gibi şu döşemenin şuradan atması normaldir. Bunların hepsinin tamiri mümkün. Çok basit bir şekilde siz bile yapabilirsiniz. Aslında çok dediğim gibi bir kumaş alıp kaplayabilirsiniz. Şimdi iç bölümünü tanıtalım. İç tarafını şöyle gösterirsek gene çok gördüğünüz gibi bu arabanın kilometresi düşük olduğu için çok temiz duruyor ama ben kronik olaylarını gene size bahsedeceğim. Burada ufak bir ayrıntı göstermek istiyorum. Çoğu iç lambayı bulamaz. İç lambayı şöyle çekmeniz gerekiyor. Çektiğiniz zaman ya da bazılarını şöyle üstüne basarsınız. Bastığınız zaman birçok serisinde Opel'in böyledir. Ya düğmeyi çekersiniz ya da bu şekilde üstüne bastırırsınız. İç aydınlatma lambası aracın bu şekilde çalışır. Şimdi bu araçlarda %100'ünde karşılaşacağınız bir sorunu gösteriyorum. İçindeki hava ızgaraları kırılır. Ama şunlar çok basittir. Yani hatta evde vardı, unuttum size getirmeyi. Şöyle çektiğiniz anda gelir. Bunlar çok ucuz malzemeler. Şu anda 150 liraya bile belki alırsınız. 2-3 sene önce 35 liraydı. Bunları değiştirebilirsiniz. Direkt bu modelinde yok. Biraz da dolularında şu nikelaj atmaları, vitesin üzerindeki şu nikelaj atması, vites üzerindeki bu nikelaj atmasını şunu çıkartıp boyatabilirsiniz. Şuradan tornavidayı taktığınız zaman, şuradan taktığınız zaman bu çıkar, bilginiz olsun. Asılmayın. Şöyle kastırdığınız anda gelir. Buradaki yazıları solar. Bakın bunda solmamış. Çoğunda da bu solmalı olur.
İç tarafında da bakın şu direksiyon normalde soyulur. Bu araba düşük kilometreli olduğu için biraz daha özenle kullanıldığı için soyulmamış. %80'i bu araçların soyulur ve şu düğmeleri genelde delinir. Bunlar böyle plastik bir malzeme gibi, deri gibi diyorlar ama plastik bir malzeme. Bu da şuradan hiçbir yere sökmeden şuradan hafif böyle kredi kartı gibi bir şey sokup direkt çıkartıp değiştirebilirsiniz. Bu da çok ucuz, bilginiz olsun. Onun dışında şu ekran çoğunda gider, silinir. Bunlar artık Opel'in klasikleri ve klima ile ilgili sorunlardan bahsetmiştim. Klima ile ilgili içinde sorunlar yaşayabilirsiniz. Ondan birazdan gene bahsederim. Onun dışında göstergelerinde öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Ha, bu aracın şimdi burada artılarını veririm. İşte malzeme kalitesinin mükemmelliği burada duruyor. Göğüsü görüyorsunuz. En ufak bir çatlak yok. En ufak bir şey yok. 19 yıllık bir araçtan bahsediyoruz. Gerçekten o işte gerçek Alman'ın kalitesini yansıtan araçlardandır. Bunlardan sonraki seriler inanın 2007'den sonra çoğu artık malzeme kalitesi de düşmeye başladı. O zamanki rekabet çok iyiydi. O yüzden bu araçların da malzeme kalitesi çok iyi yapıldı. Benim burada size söyleyebileceğim bunlar içinde çok fazla öyle size hani şu olur bu olur demeyeyim. Teyip aksamları zaten arıza yapıyor artık. Teybini değiştirebilirsiniz. Buradan çıkartıp şöyle dört bir tırnağı vardır. Takarsınız gelir. Buraya multimedya ekranı takabilirsiniz. Bir şey daha göstereyim. Şu çıkar buradan kül tablasını komple bu şekilde temizlemesini de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bazıları nasıl temizleyeceğim falan diyor. Böyle bir çıkma özelliği de var. Yine bu araçta gördüğünüz gibi bu Opel'in tüm serilerinde vardır. Bakın böyle bir soyulma oluyor deri kısımlarında gördüğünüz gibi. Biraz önce de bahsetmiştim. Şurada da gene vitesin kafalarında soyulmalar olur. Bazen de şu düğmeleri dökülür ama normal şeyler artık bunlar belli bir yaşta. Ama şu Opel grubunda bu sıkıntılar var. Şimdi Opel hakkında son olarak düşüncelerimi de ifade edeyim. Şimdi Opel bu segmentte hem Easytronic'i hem tam otomatiği ikisini de alabilirsiniz. Özellikle şanzımandan gidelim. Çünkü tam otomatiklerinde evet araçlar yaşlandığı için masraf açarsa biraz daha fazla masraf açarlar. Easytronic'lerde biraz can sıkabilir. F arızası, robot arızalarına uğraşırsınız. Ama tam otomatiktense bunu alırsanız yarı fiyatına çözebilirsiniz maliyetleri. Ama bunun tabii ki sürüş konforuyla onun sürüş konforu farklı. Bunun yakıt tasarrufu olup onun biraz daha fazla yakması da farklı etkenler. Bunlar da artık siz karar vereceksiniz. Diğer açılardan sorarsanız gene alınır. Neden alınır? Mesela bu araç bir mikro olsa bile belki siz taşrada yaşıyorsanız parça ve usta konusunda çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ben halen bakın Toyota tutulmasına rağmen Yaris'te bile sorun yaşayanları duyuyorum. Bunun gibi birçok markada sorun yaşayanları duyabiliyoruz ama Opel öyle değil. Hem parçasının ucuzluğu hem ustasının bolluğundan dolayı tercih edilebilir ve güzel bir seçenek. Ben severim. Alman kalitesini gerçekten bu araçta hissediyorsunuz.
Kullanırken o sürüş oturaklılığı olsun, virajlarda size verdiği denge olsun. Hani küçük bir araba kullanıyor gibi değil de büyük bir araba kullanıyor gibi size bunları yansıtabiliyor. Dediğim gibi iki seçenekte şanzımanda da alabilirsiniz. Opel'i ben her türlü tavsiye ederim. Çünkü zaten şu bütçeyle, yani bu bütçelerle alınabilecek çok fazla araçlar yok. Yarı otomatik alacaksak Opel bence birinci seçeneklerin içinde olması gerekiyor. İlk 1-2'de olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bundan sonrası kararlar size ait. Ben kısaca bugün teknik bir video yapıp size bunları bilgilendirmek istedim. Kanalımıza da çok büyük ilgi gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Her geçen gün üye sayımız arttı. Çok güzel yorumlar alıyorum. Özellikle Instagram'dan bana özelden yazanlar var. Bir kısmını paylaşmaya çalışıyorum. Çok teşekkürler. Sizin sayenizde daha güzel yerlere geleceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.